Şimdi gebeliğin ikinci ve üçüncü trimester dediğimiz ikinci 3 ayı ve üçüncü 3 ayı, yani daha çok ikinci yarısını ilgilendiren kanamalardan bahsetmek istiyorum. Bunlar daha nadir olup ama daha önemli sebeplerle birlikte olmakta. 20 hafta civarında, hatta 20-25 hafta civarındakiler genellikle bir düşük kanaması, rahim ağzı yetmezliğine bağlı açıklığı, rahim ağzı ya da vajina problemleri ve eşin erken ayrılmasıyla plasenta, yani eşin bebekten önce gelmesiyle birlikte olan nedenlerdir. 20 haftadan sonraki, yani 5. ayından sonraki kanamalarda ise çoğunlukla neden yarısında neden bulunamamakla birlikte geri kalanlarda en önemli nedenler doğumun erken olması, erken doğum tehlikesi, buna bağlı olan vajinal kanamalar, eşin önde gelmesi, yani bebekten önde durup rahim ağzını kapatması durumu ki bu oldukça önemli, anne ve bebek hayatını tehlikeye atabilen ve çok ciddi kanamalara yol açan bir durumdur. Hayatı tehdit edebilen bir durumdur. Bir de plasenta dekolmanı dediğimiz bebeğin eşinin bebekten önce ayrılması, bebeğin doğumundan önce ayrılması durumu kanamalara yol açmaktadır. Bu dekolman dediğimiz bebeğin eşinin erken ayrılması durumu da ağrı ile birlikte giden, karında sertleşme, ağrı ve kanama ile birlikte, bazen kanama az, bazen de hatta hiç olmayabilir bunda, ağrı ile giden bir durumdur. Oysa bebeğin eşinin önde gelmesi, yani plasenta previa durumunda ağrı hiç olmamaktadır. Bizim için ayırt edici şey ultrason dışında bu olmakta. Çok nadiren de bebeğe giden, daha doğrusu plasentaya giden damarların önde oluşu durumu söz konusudur. Vaza previa diyoruz buna da. Kanama yapan sebeplerden birisi. Yine çok çok nadir bir sebepte rahim yırtılması dediğimiz uterus rüptürü de yine anne hayatını ve bebek hayatını tehlikeye sokan çok önemli bir kanama nedenidir ki nadiren görmekteyiz bunu da. Bir de doğum öncesinde nişan kanaması dediğimiz rahim ağzı açılmasıyla birlikte giden ve daha çok mukus tıkaç, oradaki sümüksü tıkaçla birlikte gelen bir kanama çeşidi vardır. Çok fazla olmayabilir, az az olabilir bu. Bu daha çok doğumun ilk birkaç gün, belki bir 3-4 gün içinde olacağının bir göstergesidir. Bu nedenle nişan kanaması denmektedir. Bütün bu kanamalarda, yani gebeliğin ikinci yarısındaki kanamalarda da yine eğer annede ve babada kan uyuşmazlığı varsa, yani anne negatif baba pozitifse yine RhoGAM dediğimiz RH immünoglobulini yapılmalıdır anneye bir enjeksiyon olarak.
Burada bir de şu söylenebilir. 26 haftadan sonraki gebelik haftalarında kanama söz konusu olduğunda artık bebeğin hayatı da gündemde olduğu için, yani yaşatılabilir konumda olduğu için ayrıca ona yönelik de davranmak gerekmekte. Bir de şunu belirtmekte fayda var. Gebeliğin ileriki dönem, yani ikinci yarısındaki kanamalarda eşin önde gelme durumu, yani plasenta previa olmadığından emin olup o şekilde muayene etmek gerekir. Vajinal muayeneyi kastediyorum. Bu da ancak ultrasonografi ile ayırt edebilen bir durum. Yani hastaya karından önce ultrasonografisini yapıp bebeğin önde gelmesi durumu, yani rahim ağzını kapatmadığından emin olduktan sonra alttan muayene yapılabilir. Ama o zamana kadar vajinal tuşe, yani alttan muayene yapmak kanamayı artırıcı tehlikeli bir müdahale olmakta. Buna da dikkat etmekte fayda var. Gebelikle ilgili kanamaları bu şekilde özetleyebiliriz.